Durun diye ben bir şey getiremem.
Evet, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, sağ ol abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu koçlar sizde herhalde.
Bizim abi koçlar.
Sizden, sizin mi abi?
Bizim abi.
Maşallah. Bayındır Hasköy'den gelme değil mi abi bunlar?
Evet.
Abi ne istiyoruz bunlara biz?
Bunları on iki lira istiyorum. doksan kilo, doksan beş kilo.
doksan doksan beş kilo koçlar on iki bin lira para istiyorsunuz abi.
İstiyorum abi.
Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol. Sağ ol abi.
Abi selamünaleyküm.
Selam abi, nasılsın?
Hayırlı bereketli sabahlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Hoş geldin abi. Abi kuzulu koyun mu getirdin?
Evet abi.
Kuzulu koyun olaklı keçi herhalde.
Aynen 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 abi aynen. Bak bu üç tane, bu üç tane, üç tane şunun, iki tane, he, iki tane de şurada var bak.
Ve Halep tekeler. Evet abi. Üç tane şu sakızın.
İki tane de şu koyunun.
Diğer koyunun. Bu da Halep'in olak.
He, bu Halep. Ha, bu Halep.
Tekeler de Halep abi, ne istiyor tekelere? Halep melezleri yani arkadaşlar.
Abi sekiz, sekiz buçuk, dokuz, on.
sekiz, sekiz buçuk, dokuz, on. Peki üç kuzulu olan.
Aynen.
İkili mi de o? üç müydü? Şu üçü sakızın da evet.
Bak bu şu. E şunun bak ben dokuz.
üç kuzulu olan kaç para?
He?
üç kuzulu olan.
dokuz lira o abi. Bu da sekiz buçuk lira.
Bu da sekiz buçuk lira.
Aynen.
Keçi
Geçeyim. Abi altıya veririz ya.
altı veririz. Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Altı bir. Sağ ol abi, Allah razı olsun, Allah'a emanet.
Eyvallah abi. Yerimiz neredeydi abi ya?
Yerimiz e, T R T Radyo Evi karşısı. Ayrancılar.
Ayrancılar
T R T Radyo Evi karşısı.
şeyde aynen ee, Türkmenköy'de.
Adaklık Bolu. Evet. Jandarmaya geçtikten sonra.
Jandarma geçtikten sonra sağda.
Aynen aynen. Aynen Cihan abi.
Maşallah ya.
Et tankları burada.
Abi bugün hava mı güzel, parlak mal mı geldi hocam?
Hoca her zaman güzelini alır, güzelini verir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hayırlı bereketli sabahlar olsun.
Allah razı olsun.
Hoş geldin abim.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi koçlar sende.
Allah verirse bizde.
Ne?
Koçlar bizde, koyunlar bizde.
Öncelik olarak koçlara bir soralım. Soraştıralım, soruşturalım. Koçlarımız abi kaç para abi?
onar lira diyoruz.
Koçlar diyoruz arkadaşlar. Bir adet koçumuz var. Diğerleri toklu.
Evet.
Ee, ona lira mı? Abi koça ne dedik?
Koça on dört diyoruz.
on dört diyoruz. Şey abi.
Toklara onar lira.
on lira.
Üstte.
Üst üste. Irklar, kıvırcık ırkları. Abi
E, Tahiro ve Mernos kırması.
Tayrova Merinos kırmaları. Kaç adet vardı?
Kaç adet abi? üç, üç, altı, sekiz, sekiz tane.
yedi, sekiz tane.
Bir de dişi toklarımız ve koyunlarımız var.
Evet.
Bunlara ne istiyoruz?
Bunlara dörder lira diyoruz üst üste.
Üst üste dörder lira.
Evet.
Toplu satıldığı halde dörder lira. Tane olmuş olsa seçmece
Aynen öyle. Seçmece dörder buçuk deriz.
dörder buçuk. Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah abi. Evet. Burada da kurbanlık toklar var değerli dostlar. Maşallah.
Diyorum sen bizi meşhur edeceksin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Evet abi benim o işte. Abi kusura bakma rahatsız ettim de şimdi bu e, tokları görünce çekmemek de olmaz. Ayıp olur. Abi toklarımıza ne istiyoruz?
Buyur abi. Abi büyüklerine dokuz istiyoruz, küçüklere altı buçuk istiyoruz, yedi istiyoruz.
Yani altı bin beş yüz ile dokuz arası değişmekte değil mi abi?
Evet.
Hayvanlar kıvırcık abi. Mallar kaliteli gerçekten. Param olsa da ben de alsam.
En son sana ne diyeyim ki? altı bin iki yüz elli diyeyim.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Peki abi, sağ olasın.
Abiyle pazarlık var herhalde.
Vallahi haloyla iki senedir pazarlık yapıyoruz. Bir türlü anlaşamıyoruz. Bir geçen hafta, geçen hafta da bir saatlerce biz de uğraştık.
İki sene mi?
Yine almadı.
Evet.
Bu hafta da herhalde yine uğraşacak, yine almayacak.
Ya alıyor, hani nasıl satıyor ama.
Ya sen mi çok diyorsun, o, o mu şey diyor?
Ha, tamam aldı. Ha bu parayı aldı. Nasıl satarız yani? Ha aldı.
E halo valla orayı da sen düşüneceksin. Ben bilmiyorum.
Sen kaç para diyorsun dayı?
Ben dayıya bu beş tane kendi kuzularımızın koyunları, koyunların kuzusunu beş tanesini haloya dedim ki en son sana altı bin iki yüz elli liraya bırakayım dedim.
Koyunlar kuzusu.
Da, halo da daha hiçbir şey demiyor.
Halo ne diyor? Halo tübeçi.
Sadece sadece susma hakkını kullanıyor.
Susuyor sadece.
<laughs> Şu an sadece susma hakkını kullanıyor.
O da iyi çözüm ya.
Ya bir şey söylesin de ben söyleyeyim ya, hep benden bekliyorlar. Bir de sen bak
Ne söyle?
Söyle dayı.
dört buçuk falan deme bana veya da beş de deme bana, ben o paraları çoktan görmüşüm ya. <laughs>
Valla hayvan edeceğim. Beş tanesi yirmi beş milyon.
Halo ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sabahleyin yirmi sekizde gördüm, ben yine vermedim. Açık söyleyeyim sana, otuzdan, otuz liradan aşağı inmem o beş tanesi.
Bu iş olmayacak abi. Hayırlı pazarlar olsun.
Alacaksan, alacaksan vereyim sana otuz lira.
beş milyar.
Yok. Yok canım, bir de yarın ver ya. <laughs>
Maşallah prenseslere bak. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol kardeşim.
Abi pazarın en tatlı malını sen getirmişsin ha.
Ne yapalım abi ya?
Bir o kadar da şirin abi. Ne istiyoruz abi?
Buna mı?
He.
Dört lira abi.
dört lira.
He.
Ee, bu da çepişli mi abi?
Tabii.
Daha ilk doğumu. Ola da dişi.
Dişi.
Sütü nasıl bunu abi? Sağıyor musun sen?
Yok, emdiriyorum ya. Sağıyorum da iki kilo veriyor ya.
iki litre veriyor sağdığın zaman. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi, sağ ol.
Bayram Usta selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar olsun, hoş geldin. Abi bayağıdır seni çekemiyoruz ya, görüşemiyoruz.
Gelmiyoruz. Gelsek de denk gelemiyoruz.
Sen gelmiyorsun aynen abi. Hoştayın inek getirmişsin abi.
He, iki tane üç tane bıçaklı yine getirdim.
Bıçaklık inek damızlık babasını kaybetmiş inekler. Yani kaybetmiş derken artık şu an sütleri kesik.
Aynen.
Kimse e, bu aya vermek istemedi. En iyisi bunun yeri bıçak değil mi abi?
Bıçak. Aynen.
Kurbanlık da olur değerli dostlar.
Kurbanlık da olur. Aynen. Doğru söylüyorsun.
Abi kaç para istiyoruz bunlara biz?
İkisine yüz on bin lira diyoruz abi. Bir dana parasını istiyoruz ikisine.
yüz on bin lira istiyoruz. İkisine bir dana parası.
Aynen.
Haklısın abi.
Vallahi ikisine bir dana parası.
Kaç kilo gelir abi şu?
Ya ikisi ortalama et olarak beş yüz kilo. Bu iki yüz yetmiş iki yüz seksen kilo. O da iki yüz yirmi iki yüz otuz kilo.
Bir dana parası gerçekten abi.
Bir dana parası.
Peki abi şu düvemiz
Düve kurbanlık düve. Simentel. Buna kapak açık.
kapak açık.
Buna da kırk iki bin lira diyor.
kırk iki bin lira diyorsun.
He, bunun kesimini falan hepsi bize ait, ücretsiz.
Alan abimiz hiçbir şeye karışmayacak veya ablamız sadece parayı verecek.
Yok biz aynen.
Allah kabul etsin.
Aynen oturacak, izleyecek yani.
Kurbanını alacak.
Biz eti aynen biz kesiyoruz, parçalıyoruz, pay yapıyoruz, veriyoruz.
Oturup izleyecek. Bu tabi uygulamayı şeyde çiftlikte yapıyor. Çiftlik neredeydi abi?
Tabii. Tire Mahmutlar Köyü.
Tire Mahmutlar Köyü.
Evet.
Şöyle. Abi telefon numarası da alalım ya.
beş yüz otuz bir altı yüz on bir doksan iki seksen dört.
Evet abi. Yapmışken bu hizmeti tam yapalım.
Aynen.
Bunlar kimdi acaba ya? Bunların da sahibini bulup inşallah sizlere bilgi aktaracağız değerli dostlarım, arkadaşlarım. Kahvede çay mı içiyorlar? Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ olasın abi.
Abi ne getirmişsin bir çepiç?
Aynen abi. Oğlakla getirdik bunu nasıl?
Abi bunu da oğlaklı getirmişsin. Nerede buluyorsun bu tatlı çepiçleri abi ya?
Evet. Buluyoruz abi ya.
Ne istiyoruz abi?
Abi üçüne beş lira diyorum. Uygun.
Üçüne beş lira.
He.
Erkek dişi.
Üçüne beş lira. Üçü de dişi.
Üçü de dişi.
Evet abi.
Biri Halep melezi. İkisi ikiz mi bunlar? Değil değil mi?
Yok, tek tek oğlaklı.
Tek olaklı.
Aynen.
Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ olasın abim benim.
E veremezsen de koyunu bin liraya alayım.
Ve bu
Altı lira, altı lira. Bakma ona. Bakma buraya bak. Vermem vermem. Altı buçuk. Altı lira. Konuşma artık. Altı lira çıkmaz hocam o. Ya bana ne? Vermeseydin sen. Belleri ince. Altı lira. Altı buçuk Arif. Bak. Altı lira. Kendi gevşek bırak.
Kırmıyorum hadi. Alıyorsan alıver.
Altı buçuk.
Hayırlısı olsun.
Evet arkadaşlar şu üç olak satıldı altı bin liraya.
on bin lira.
Şu anda keçi pazarlığı var.
Geçi bunu çok alan çok.
Hadi hayır gör git arabaya.
Keçi de bu. Saanen keçisi.
Bir beş desene sen.
Keçi pazarlığı olmayacak gibi arkadaşlar.
Amca. Bana da hesaplı geldi ya hiç.
Hayırlı, hayırlısı olsun.
Zaten hesaplı söylüyorum abi. Buna dört buçuk dedim. Beş demedim ki ya.
Doğru söylüyorsun abi, biz de bir topan ekmek yiyeceğiz ona.
Biliyorum pazarı kendini. Tam yediye söyledim dört buçuk esnaf için.
Tamam amca, ben de dörder lira dedim, etmedim. Hayır gör. Hayırlısı olsun.
Yeğenim.
Verirsen alacağım vallahi.
Hayvanlar bunlar arkadaşlar.
Ben onu alsın diye söylüyorum zaten.
Pardon.
Neyin keyfi yok. Sen kendine gel. Sende yok keyif, bende yok keyif. Bunlarda keyif hiç kimsede yok. Akşam yedi bunlar yoncasını yemini. Karnı tok ondan öyle o kuzu. Görmüyor musun geviş alan kuzuda keyifsizlik mi olur?
Vallahi bilmiyorum abi, verirsen hayırlı olsun da vereyim paranı.
Öyle çıkmıyor abi. Çıkmıyor öyle.
Sen bilirsin.
Ben vermek istiyorum da sen almak istemiyorsun.
Tamam abi, ben de almak istiyorum. Vallahi almak istiyorum.
Cavit abi sen kaç para diyorsun?
Ha.
Dört buçuğa olur dedim beş tane seçtim.
Abimiz ne veriyor?
Dört.
beş adet seçmece mi olacak?
Beş tane seçmeyecek.
Beş. Abi hayır gör.
Çıkmıyor abi. Çıksa niye vermeyeyim? Ayıp ediyorum. Biz buraya satmaya getirdik bunu. Senin için hesap bu, benim için değil. Ha, almasın ha? Abi böldük mü bir kıymeti kalmıyor ki ya. Kalanlar zarar eder bu sefer. Kabakları bırakacak. İşi var.
Kabağı alırım vallahi. O kabak ekti güzel, alırım onu, sıkıntı yok. Bir tane de kabak alayım senden kurtulalım.
Abi alan satan için hayırlı olsun.
Sen al o zaman bizi bir iki kişi götür.
Eyvallah, sağ ol abi.
Hayırlı olsun.
Vallahi Cavit abi sen bu paralara mal verir miydin ya?
Ya sifte olsun. Geliyoruz gidiyoruz boşa.
İş olsun değil mi abi?
İş olsun. Bak şuraya salın beş tane.
Şimdi kuzular seçiliyor arkadaşlar. Abimiz beş adet seçti. yirmi beş bin lira, pardon yirmi bir bin lira para verdi beş adete. Şöyle seçiliyor. Selahattin amca selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleyküm.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol, sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun abi. Süt beyaz keçileri bitirdin. Kara keçileri getirdin.
Evet, kara keçi.
Abi ne istiyoruz keçilerimize?
Abi keçi tekleme beş kağıt.
Tekleme beş kağıt. Toplu olsa abi.
Evet. Toplu olsa dört buçuk da olur. Dört buçuk olur.
Toplu olsa dört bin beş yüz lira para olur.
Evet.
Kaç adet var burada abi?
Yirmi bir.
yirmi bir. Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol. Sen eve gelseydin bizim evde ke- keçiler çekseydin ya.
Var mı çok?
Var ya.
İnşallah geliriz abi. Vakit olmuyor vallahi ya. Evet, tekelerin sahibini bulduk. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah. Sen çizmeni de gidin abi. Şimdi bu tekeler için rahatsız ettim seni abi. Kusura bakma.
Tekeler.
Tekelere ne istiyoruz abi? Fiyat aralığımız nedir?
Abi tekelere on bin diyoruz. Hani olumlu bir şey olursa vereceğiz.
on bin lira diyorsun. Olumlu bir şey olursa vereceksin diyorsun.
Aynen. Canlı ağırlığı yüz kilo mesela.
Canlı ağırlığı doksan yüz.
yüz. Üst üste yüz gelir.
yüz gelir. Bunlar damızlıkla satılır abi ha.
Damızda da satılır.
Saanen tekeleri.
Ab Abimizin yeri arkadaşlar İzmir Torbalı Atatürk Mahallesi'nde.
Ramiyate ev yanışı at. Torbalı. Atatürk Mahallesi. Aynen.
Şöyle gösterelim. Bilenler bilir. Koyunlara ne istiyoruz abi?
Koyunlar giderse beş.
Tek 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 verilirse altı altı bin beş yüz.
Aynen.
Toplu satılırsa
Toplu satılırsa üç buçuk. Ondan sonra beş bin iki yüz elli.
tane olmuş olsa arkadaşlar altı buçuk üst üste beş bin yedi yüz elli. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur.
Hamza'ydı değil mi?
Mahmut.
Mahmut. Hamza nerede?
Hamza yok, çalışıyor başka bir yerde.
Çalışıyor başka yerde. Ne istiyoruz kuzulara?
Üç erkek kuzu hepsi.
Üçer buçuk mu?
Hepsi erkek.
Üçer buçuk mu? Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Teşekkürler.
Kardeşim selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar olsun. Abi üçü de dördü de bu koyunun mu ya?
Beş tane var abi. Yok değil abi.
Beş tane mi?
Bir tanesi koyun.
Bir mi doğurdu? Diğerleri başka koyunlardan.
Aynen abi.
Ne istiyoruz abi koyuna ve kuzuya?
Vallahi abi beşine on sekiz istiyorum.
Beşine on sekiz bin lira para istiyorsun. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Hayvanlar bunlar arkadaşlar. Bir koyun, dört adet kuzu.
Dört evet.
Kuzuların dördü de dişi değil mi?
Evet abi.
Eyvallah abi, şu hale bir çekelim abi de. yedi bin beş yüz lira para istiyor değerli dostlar. Abimiz Halep'e. Gençler hoş geldiniz gençler.
Al tut şunu.
Birer oğlak getirmişler.
Satıyor musun bunları?
Kaç para diyorsun?
Kaç para?
Kaç? on beş.
on beş.
on beş.
Wow, doğru söylüyor. on beş. İyidir, iyidir.
İyi iyi tamam. Hayırlı pazarlar olsun.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Cumali Bey.
Ne istiyorsunuz abi onlara?
Abi bunlar iki buçuk üç arası he, vereceğiz.
İki buçuk üç arası. Abi bu adam celep olacak ya, hemen on beş diyor.
Ya inşallah inşallah hayırlısıyla. Bay bay yap bakalım müşteri.
Cemal abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim.
Allah razı olsun, Allah var etsin.
İyisin inşallah abi.
İyi çok şükür, Allah razı olsun. Siz nasıl, iyisiniz?
Abi şöyle bak, Allah şükürler olsun. Erkek kuzu getirmişsin.
Evet.
Kurbana olabilecek kuzulardan.
Aynen.
Kıvırcık kuzu.
Aynen.
Abim kuzularımıza ne istiyoruz?
Abi kuzularımıza altı buçuk diyoruz.
altı bin beş yüz lira para istiyoruz.
Aynen.
Toplu fiyat mı, tane fiyat mı?
Toplu fiyatı, tane fiyatı da olur. Hiç fark etmez bizim şey.
Abi e, şu anda e, duyar gibiyim. İzleyen arkadaşlar diyor acaba diyor Cemal abi oğlakları ne yaptı? Ne yaptık abi oğlakları?
Abi oğlakları sattık. Parası parası bizim şu anda cebimizde.
Evet abi.
Allah nasip ederse o arkadaşı görürsek hayır, adamın hayrına vereceğiz bir camiye. Cami bir adam arkadaşın vasıtasıyla camiye vereceğiz Allah nasip ederse.
Tamam.
Camiye baş yapacaksın değil mi abi parayı?
Nasıl abi?
Camiye baş vereceksin.
Aynen camiye başlayacağız.
Mehmet amcam selamünaleyküm.
Aleykümselam Ceyhun.
Abi şu Ile-de-France koçumuz. Koç değil mi o?
Koç.
Ne istiyoruz abi?
on bir lira.
on bir lira değil mi abi?
Evet amca.
Kaç kilo vardır abi o?
Ha, yine canlı olarak yetmiş seksen kilo var.
yetmiş seksen kilo gelir gibi.
O civarlarda. He, o civarda. Yani yetmiş beş garanti var. Canlı olarak.
Koyunlara ne istiyoruz abi koyunlara?
Koyunları beş buçuk altı civarda. Kısır koyun.
beş buçuk altı arası değişiyor boş koyun.
He, he, kısır koyun. Ufak var, büyük var.
Abi karışık.
He, karışık bunlar.
Gelecek olan arkadaşlarımız seçecek.
Evet abi.
Zaten o, e, çoğu mal da müşteri gelene kadar satılmış oluyor.
E tabii canım. Var şimdi bir arkadaş geldi sordu.
Evet.
Geçti gitti ama nasip başkasıymış. Sattık onları.
O gelene kadar satıldı.
He, satıldı abi.
Şöyle de pazarı gösterelim arkadaşlar. Pazarın yeri baya bir dar.
Evet amca. Karabalık.
Karabalık. Yer de daraldı abi artık.
Evet. Yavaş yavaş bahar geliyor.
Aynen. Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarların olsun abi.
Tamam, sağ olun. Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
yüz lira sen kaldırırsın bu veriyor. Allah sana bir daha kelime konuşma, hayırlı olsun.
Artık hayır gördü abi, seve seve gönlünden hayır çıksın de.
Hayırlı olsun. Tamam. Hayırlı olsun. Ha.
Hayırlı uğurlu olsun de.
Bitti ya.
Gör hayrını ya, gör hayrını, hayırlı görsün, gör hayrını.
Abi alan satan için hayırlı olsun.
Kılıçlar
Evet arkadaşlar. Bunlar satıldı.
Satıldı abi, satıldı. Hepsi satıldı.
Toplu olarak yedi bin dört yüz lira olması gerekiyordu yanılmıyorsam.
Buyur başkan. Çek sakız var abi, orijinal abi.
Maşallah maşallah abi. Sakız orijinal kaliteyi çekelim ya.
Ha, kalite bak, bu da kalite.
Selamünaleyküm.
Bu kalite abi.
Hoş hoş geldin.
Pazarda bulamazsın böyle.
Nereden geliyorsun?
Hoş bulduk abi. Bu çeşme sakızı abi.
Siz nereden geliyorsunuz?
Görsünler biraz sakız koyun görsünler.
Çekeceğiz onu. Siz nereden geliyorsunuz?
He?
Nereden geliyorsunuz?
Biz Çeşme'den geliyoruz. Karaburun.
Çeşme'den. Maşallah. İki adet hayvanla mı geldin?
Evet abi. Görsünler diye abi.
Görsel olarak getirdim.
Evet abi.
Allah razı olsun.
Abi sakız bu abi. Birincilikler kazanmış bu Çeşme'de. Görsün millet sakız. At bakalım Facebook'ta görelim bunu, değil mi?
Alalım abi. YouTube'da.
YouTube'da Gökhan Kanık.
Ne istiyorsun abi koça?
Koça on beş istiyoruz abi.
Koyun abi.
Koyuna da on lira istiyor.
Kuzu. Kuzuluk koyun mu?
O annesinin de biri on lira.
Annesi de bir on lira.
Evet abi, kalite bunlar.
Hayırlı, hayırlı bereketli fazla dursun.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Cümlemize inşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin abi.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Eyvallah abi. Ne getirdik?
Vallahi bir parti güzel koyun getirdik abi kurbanlık.
Bo boş koyun getirdik.
Kısır koyunlar. Boş koyun abi.
Fiyat aralığımız ne?
dört bin beş bin arası abi.
dört bin ile beş bin arası.
Aynen öyle.
Teşekkür ettim.
Rica ederim abi.
Eyvallah abi.
Kolay gelsin.
Kardeş nerede buldun ya?
Gökte. Yeni kuzumuz
Evet.
bir hafta önce anasından doğdu.
Evet.
Emmiyordu, biz de başka bir
Sütlü koyunla emdirdiniz değil mi?
emdirdik. Kendine geldi.
İnş- e, İnşallah kendine gelir ya.
Amin. Amin.
Çaba istiyor onu yetiştirmek için.
Aynen. Bir hafta sonra
Eline sağlık. Yüreğine sağlık. Selamünaleyküm abim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Ne istiyoruz koçumuz abi?
on iki diyoruz abi.
on iki bin lira.
on iki bin lira diyoruz.
Irkı ne bunun?
Merinos abi.
Kaç kilo gelir abi bu?
yüz ile yüz beş arası.
yüz ile yüz beş arası. Kaç yaşında?
on beş on altı aylık.
on beş on altı aylık. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Çık hayırlı olsun de ya.
Yakışan o değil mi? Hayırlı olsun lan.
Adama lan lan kardeşin al ne?
Ha.
Abi bu sabah maşallah çok serisiniz ya.
Allah razı olsun abi.
At bizi internete abi.
Kılıç besicilik. Her yerde şov. Bak burayı da aldık, burayı sattık, orayı da aldık Allah'ın izniyle.
Orayı da satacaksın inşallah.
Orayı da satacağız, orayı da satacağız Allah'ın izniyle.
Şimdi büyük kuzulara pazarlık.
Şu an ne satıldı abi, ne alındı?
Koyun alalım.
Şu koyunlar.
Koyunlar satıldı bak abi.
Mahmut.
yirmi bir.
yirmi bir koyun sen ne aldın Kenan?
yirmi bir koyun.
Üçer buçuk.
Dur ben hesaplayayım sana.
Ne yapıyorsun?
Üçer, üçer buçuktan mı aldı?
Aynen abi. yirmi bir çarpı üç bin beş yüz.
Hayırlısı olsun.
yetmiş üç buçuk yapıyor.
Abi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Abi kılıçlar sardı pazar ya.
Allah aynen Kılıçlar pazarı sağlığı. Allah utandırmasın.
O da Allah utandırmasın. Koçları mı aldı o da?
Baban mı?
Pazar da tıkandı maşallah.
Durma, böyle şeylerde istemiyorum ben.
Saanen keçiler geldi. Abi o keyfi güzel. Satılmadı mı daha?
Valla satılmadı abi ya.
Daha satılmadı mı? Satılır inşallah ya.
İnşallah inşallah.
Ya şu anda piyasa sadece kurbana gidebilecek hayvanlar üstünde dönüyor abi. Hiç, hiç rahatsız etme abi, hiç rahatsız etme.
Aşkım, abi kalk lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
üç adet keçi getirmişsiniz abi.
Evet.
Süt ırkları keçiler. Ne istiyoruz abi keçilere?
Bunlar altı lira şu an.
Tane mi?
Tanesi altı lira.
Tane altı lira abi. E, keçilerden ziyade abi samanı ilgimi çekti. Mercimek samanı. İzmir'deyiz. Burada bulunuyor genelde. Kim getirdi? Nasıl geldi abi o ya?
Vallahi Urfalı arkadaşlarımız var. Bunlar zaten Urfa'dan gelmiş mercimek samanı.
Evet. Urfa.
Oradan getirdiler. Gördüğün gibi zaten seve seve güzel güzel yiyorlar.
Mercimek samanı hayvan yemsiz yer. Yani bak şu anda
Zaten yem yok içinde gördüğünüz gibi. Yem yok.
yiyorlar. Kilosu kaça geldi abi?
Abi çuvalını yüz elliden çuvalını yüz elliden aldık.
Biliyorsunuz. Çuvalı yüz elliden geldi. Kaç kilo abi çuvalı?
yirmi beş otuz kilo yakını vardır. yirmi beş kilo vardır. Dolu büyük hava.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereket pazarlar olsun abi.
Sağ olasın.
Evet, iki adet Saanen keçisi arkadaşlar. Satılık. Şu anda pazarlık var herhalde. Ne istiyoruz abi keçilere? Keçilere ne istiyorsunuz?
Ablamız on bin lira para istedi. Tanesini. Emre abi selamünaleyküm.
Geçeceğin yok.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Niye kestin abi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ağamız gelmiş, keselim.
Estağfurullah abi. Abi koçlarımıza ne istiyoruz?
Abi koçlarımızı toptan alacak olan arkadaşa yedi buçuk lira diyoruz.
yedi bin beş yüz lira para istiyoruz.
Evet.
Toptan olacak. Tane olsa seçmece abi.
Seçmece oldu mu kuzusuna göre değişiyor.
Kuzusuna göre değişiyor abi. Sakızlar satılmamış.
Aynen öyle, bak koçu bile koydum yedi buçuk lira toptan fiyatına. O da gitsin. Götüren ekmek yesin.
Çok kaldı. Çok kaldı değil mi abi?
Yok çok kalmadı da. Kaç? Herhalde bir yeni bir haftasını doldurdu bende.
Geçen Perşembe günü buradaydı o. Perşembe günü buradaydı.
Perşembe günü, bugün pazar.
Evet, tamam o zaman bugün pazar.
Daha Perşembeden Perşembeye bir hafta olacak.
Bir hafta oluyor. Perşembe günü bir hafta olacak daha.
Tabii.
Kafamı karıştırma da olmadı. <laughs>
Yok ben alalı bir hafta oldu.
Sen alalı bir hafta oldu.
Görücüye çıkalı daha bir hafta olmadı.
Aynen abim. Yaşlar nedir abi bunların ortalama?
Abi bunlar yaşında.
Yaşında.
Bir de kuzu olan da var içinde birkaç tane. Hayvanlar semiz, güzel, etli. Alacak adam ekmeğini yer.
Teşekkür ettim abim. Hayırlı bereketli pazar olsun.
Rica ederim, teşekkür ben ederim ben.
Eyvallah abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun abi.
İki adet erkek kuzum var abi.
Evet abi.
Ne istiyoruz abi?
Abi on iki lira istiyoruz. Ciddi alıcılar olursa sıkı bir pazarlıkla on bire kadar verebiliriz.
on bire kadar verebilirsiniz.
Evet abi, ciddi alıcılarla.
Arkadaşlar bana hep soruyorsunuz. Hep aynı kişileri çekiyorum.
Evet.
Arkadaşlar niye hep aynı kişileri çekiyorum? Çünkü böyle dürüst cevap veren kişiler az. Allah senden razı olsun.
Evet abi. Teşekkür ederiz abi.
Gel de bu kardeşimizi çekme işte.
Say saygılarımızla abi, eyvallah.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederiz.
Tolga abi çek. Tolga abi çek.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi. Ha.
Abi alan satan için hayırlı olsun.
Çek çek çek. Sağ ol.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bu araba direkt Uzundere gidiyor. Karabalar Uzundere. Kurban çadır, ya, kurban çadır yerleri birinci sıra Zeki Yalısu'nun yeri.
Tolga abi de bize hayırlısı abi kuzular.
Geleceğiz inşallah yanına geleceğiz.
dört bin lira tut, yedi sekiz bin lira kadar koyun satıyoruz.
Geleceğiz ama sana biraz maliyetli olacak.
Olsun olsun, sorun değil.
Abi peki kalan kuzuları bir çekelim.
Çek baba.
Ne istiyoruz abi kuzulara?
Abi bunlara beş bin iki yüz elli diyoruz.
beş bin iki yüz elli lira diyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar e, tabii ki büyük hayvanlara göre size bu bunlar pahalı gelebilir ama kuzu her zaman pahalıdır.
Evet.
Koç daha ucuzdur arkadaşlar. Bunun bilincinde olursak sevinirim. Tabii ki bilenler için değil arkadaşlar. Bilenlere saygımız sonsuz. Bilmeyen vatandaşlarımız varsa bilgilendirme amacıyla bu konuşma yapıyoruz.
Yerimiz, yerimiz Menderes Dereköy'de.
Evet abi.
Derman Besiciliğin sahibiyim.
Büyükbaş, küçükbaş yetiştiriciliği yapıyorum. Kurbanlıklarımız var. Menderes Dereköy'deyiz. Yerimiz derman besicilik. Eş, dost, tüm akrabayı bekleriz alışverişimize.
Büyükbaş var mı abi kurbanlık?
Var. Tonluk danalarım var. beş kişilik, altı kişilik, yedi kişilik danalarım var. Düvelerim var. Herkesi kurban sahibi yapmak niyetimiz var yani.
Yeriniz Dereköy'de abi.
Evet, Menderes Dereköy'de derman besicilik.
Bir telefon numarası bırakır mısın abi?
sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış bir doksan beş sıfır dört.
Teşekkür ettim abim.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.